Ailelere bir uyarım da çocuklar bu dönem online derslerine yatarak ve duruş bozukluklarından bahsediliyor sevgili izleyiciler. Böyle yatıyor, işte elinde tablet, telefon, küçük ekran telefonla mümkün olduğunca çocuk masa başına oturmak istemiyor. Lütfen hani evinizde ona bir alan yaratmaya, hani salonun bir köşesi de olur, hani odası varsa odası da olur. Dik oturup masa başında çalışmasını sağlamaya çalışın. Çünkü duruş bozuklukları büyüme çağı çocuklar için önemli bir sorun. Online eğitimin de yarattığı en büyük defolardan biri duruş bozuklukları. Bu konunun altını çizmek istedim. Şimdi
Aslında çok güzel bir şey söylediniz Alev Hanım. Bu konuda da hani çok değerli bir şeye, noktaya değindiniz.
buyurun.
Bir ortopedi uzmanımızla bir çalışma yaptık okulumuzda.
Hı hı.
Velilerimize şöyle bir öneride bulunabiliriz. Bazı çocuklarımıza bununla ilgili ciddi doktor kontrolünde oturmalarıyla ilgili gerekli önlemler aldık. Bu oyun koltukları vardır aslında, hani böyle 8 saat 10 saat oturdukları bu oyun koltukları bazı çocuklarımıza yönlendirdiğimizde çok rahat ettiler.
Hı hı.
Hani çocuklarımız da ailelerinin tespit ettiği ya da öğretmenin tespit ettiği bu oyun koltuklarını öneririz. Tabii oyun oynamak için değil de onlar ders çalışmak için.
Evet, belki anlamı da değişir hocam.
Bir ortopedi uzmanımız
<laughs> Ders koltuğu olur.
<laughs> Ders koltuğu olur bence de.
<laughs>
Hani bu yani bu çok kıymetli. Bu duruş bozukluklarını yaşıyoruz. Hani öğrencilerimiz bel, sırt ağrılarından bahsediyorlar.
Evet.
Ama bu koltuklar bizim şu anlık sorunumuzu çözdü.
Evet. Tamam hocam, bu dipnotu da söyledik. Ders aralarında da çocuğu mutlaka çıkarabiliyorsanız odasından çıkarın, evde dolaştırın. Çünkü 6 saat, 5 saat üst üste ders alıyorlar. Bir o bulunduğu ortamı havalandırın. Bu tüyolar hayat kurtaracak tüyolar. Hani çocuğun yarın öbür gün belinde, sırtında eğrilik olduğu zaman onunla uğraşacaksınız çünkü. Çok ufak şeyler ama dikkat etmemiz gereken bir dönem.